Aşka düşen divaneler gelsin bir hoşa yanalım.
Hepimizin niyazı hakkı olsun, Hızır'a selam olsun. Herkesin gönlünde Hızır'a ayan olsun. Mutluluklar, barış, sevgi ve huzur cümlemizi bulsun inşallah. Erkanımıza üç deyiş üçleme ile devam edeceğiz. Alevi erkanında aşıklık geleneğinde üçleme.
Orucunuz, Hızır orucunuz kabul olsun. Allah hak katında kabul eylesin. Kıymetli başkanımızı bugün burada ağırlıyoruz. En sevdiği topraklardan güzel dualarla göndereceğiz. Hızır kıymetli sevgili başkanımızın da yardımcısı olsun. Zor günlerden geçiyoruz. Memleketimizin birliğe, bolluğa, berekete ihtiyacı olan günlerden geçiyoruz. Hepimizin hak yardımcısı olsun. Edilen duaların, tutulan oruçların kabul olmasını diliyorum. Hızır hepimizin yardımcısı olsun. Ben kıymetli başkanıma vermek istiyorum sözü. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, ben anons edebilir miyim kıymetli dedem?
Lütfen başkanım, buyurun.
Tamam. Siz duasını edin, ben anonsunu edeyim. Burada bulunan bu güzel insanların güzel dualarıyla Allah yolumuzu açacaktır kıymetli başkanım. Hızır yardımcınız olsun, ben mikrofonu size veriyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok kıymetli dostlarımız, canlarımız, sevgili hemşerilerim, komşularım, her her bireyin, her insanın güzel güzel duygularıyla baktığını görüyorum. Ee, çok değerli benim için. Her bakışın, her gözün, her o içindeki nurun bakışı benim için çok kıymetli. Ee, bu e, değerli ibadethanemiz, cemevimiz buraya çok yakıştı. Fatma Ana ismi çok yakıştı. Burayı yöneten hanımefendilerin güzel iradeleri ve buraya koydukları o güzel vicdan olağanüstü bir maneviyat kattı Beylikdüzü'ne. Burada yapılan her iş özenli yapılmaya gayret ediliyor uzun zamandır. Bu da beni çok mutlu ediyor. Buradaki insanların e, mutluluğu, huzuru sanki İstanbul'a iyi geliyor. Sanki buradan oluşan o iyi ve güzel duygular bütün Türkiye'ye iyi gelecek gibi bir his var içinde. Dolayısıyla buradaki her insanın E, bakışı, duygusu, dili, tavrı beni çok etkiliyor. Bazen bir çocuk, bazen bir genç İstanbul'un bir yerinde denk geldiğimizde ben Beylikdüzü'nden gel, geliyorum deyip sarılarak kendi yaşamını anlatıyor ve duygularını anlatıyor. Beni çok bahtiyar ediyor. Bu şehrin bütün çocukları benim evladım gibi, öyle davranıyorum onlara. Onlar da bana bunun karşılığını veriyor. Muazzam bir şey bu. Ne mutlu bana. İnşallah buradaki güzel komşularıma, kıymetli büyüklerime, sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerimize, evlatlarımıza layık oluruz. Büyük bir yolculuk yürüyoruz ve bu yolculuğun tam da ortasında bugün burada Hızır Lokması'nda sevgili canlarımızın oruçlarını açmalarına, lokmalarına eşlik ediyorum. Bu beni elbette çok mutlu etti. E, tutulan oruçlar hak katında kabul olsun. E, ve hani darda olanın e, Hızır yoldaşı olsun, yardımcısı olsun. Bu güzel duayı e, yaparken aslında bu dua benim e, en büyük şiarım. İstanbul'da e, bir darda olan insan var ise, sıkıntıda olan bir insan var ise, canı sıkılmış bir anne, bir baba, bir evlat var ise, inanın ben de bütün İstanbul'daki insanlara karşı e, Hızır gibi yetişmeye gayret eden bir kulum ve bir belediye başkanınızım, dostunuzum. İnşallah mahcup olmayız. İnşallah darda olana koşarız ve el veririz, onları tutarız, ayağa kaldırırız. Duamız odur ki memleketimizin bütün insanları, bütün e, güzel insanları huzurlu olsunlar, mutlu olsunlar. Şehrimizde, ülkemizde herkes birbirine iyi gözle baksın, kalpten baksın, sevsin, saysın. Hiç kimsenin birbirinden farkı olmadığını bilsin. Bu kadim toprakların en zor anlarında barışın, huzurun, birlikte olmanın, birlikte düşenme, düşünmenin çok faydalarını görmüşüzdür. Allah bizim birliğimizi ve beraberliğimizi hiçbir zaman bozulmasına fırsat tanınmasın, ona yardımcı olsun ve ve birliğin, beraberliğin, kutuplaşmamanın, ayrışmamanın bizim en değerli felsefemiz olduğunu düşünüyorum. Buradaki bütün dostlardan e, akıllarına Ekrem İmamoğlu ya da Ekrem kardeşi, Ekrem arkadaşı, Ekrem ağabey geldiğinde bana bir tek Hızır yoldaşı olsun dese yeter.
Ve birçok yerde insanlar kulağıma eğilip bana her gün en az on on beş yirmi ki çoğu e, hanımefendiler, ablalarımız, ağabeylerimiz Hızır yoldaşın olsun dediğinde içim ısınıyor. Ne mutlu sizlerle beraber dostça, can cana bir ömür yaşıyoruz. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize Allah sağlık, sıhhat versin. Burada sizleri görmekten onur duydum. Bu kıymetli e, cemevinin oluşmasına katkı sunmaktan büyük gurur duyuyorum. E, burada ibadet eden bütün canlarımıza e, çok çok güzel ömürler diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah kabul etsin.
İsmi Şah, Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, ya Muhammed, ya Ali. Sofralardan tutalım erenler, lokma duamızı verelim, ardından da lokmalarımızı dağıtabiliriz.
Aşka düşen divaneler gelsin bir hoşa yanalım.
Hepimizin niyazı hakkı olsun, Hızır'a selam olsun. Herkesin gönlünde Hızır'a ayan olsun. Mutluluklar, barış, sevgi ve huzur cümlemizi bulsun inşallah. Erkanımıza üç deyiş, üçlemeyle devam edeceğiz. Alevi erkanında aşıklık geleneğinde üçleme şah, Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, ya Muhammed, ya Ali. Sofralardan tutalım erenler, lokma duamızı verelim, ardından da lokmalarımızı dağıtabiliriz.